Gördüğünüz gibi ben de Athica Books'tan alışveriş yapanlar kervanına katıldım. Öncelikle alışverişleriniz bu özel tasarım kutular içerisinde geliyor. Şu şekilde etrafını size göstereyim. Ben inanılmaz beğendim. Gerçekten çok özenli bir tasarım. Bunun içerisinde size kitaplarınızı gönderiyorlar. Hatta içerisine küçük hediyeler de koyuyorlar. Şimdi ben de neler aldığımı göstereceğim sizlere. Tabii ben kutuyu öncesinde açtığım için şimdi kolayca içinde ne var söyleyebiliyorum. Öncelikle Brutal serisi biraz kanlı bir manga serisi olduğundan dolayı ilk kitabı siyah poşet içerisinde geldi. İkinci kitap değil ama ilk kitapta ne yazık ki bu şekildeydi. Bana kalırsa bu tarz detaylar çok gereksiz. Çünkü zaten üzerinde artı on sekiz ibaresi var. Şöyle göstereyim. Şurada göründüğü gibi. Zaten şiddet içerikli olduğuna dair de bilgisi var ki kurgusu da zaten o şekilde. Ama yine de bu şekilde e, siyah poşet içerisinde göndermişlerdi. Ama ikinci kitapta böyle bir şey yoktu. Zaten bilen, e, kurgusunu bilen daha doğrusu ona göre alacak. Gerek yok böyle şeyler ama işte bazı kurallar ne yazık ki poşetletiyor kitapları. Şu şekilde. Tasarımlarını beğendim. Mangalar biliyorsunuz siyah beyaz oluyor. Ve ciltli. Onu da söyleyeyim. Ben sevdim. İlk defa ciltli manga okuyacağım. Şu şekilde. Her ikisi de ciltli olarak çıktı. Onları da göstereyim. Ondan sonra diğer aldığım seriyi göstereceğim. Şu şekilde. Ayrıca e, ciltleri de oldukça kaliteli olduğunu söyleyeyim. Öyle düşünüyorum en azından. Bu türde çok e, profesyonel değilim. Okuduğum şimdiye kadar bir tür oldu. Bir seri oldu daha doğrusu. Ama ben kalitesini beğendim ve polisiye olması da ilgimi çekti. Şu anda zaten iki kitabı yayınlandı. Devamı var mı bilmiyorum. Hiç araştırmadan aldım. Umarım devamı vardır ve hızlıca çıkartır yayın evi diye düşünüyorum. Çıktığından beri ilgimi çeken İmparatorun Kızı biraz historical romance türünde. Zaten biliyorsunuz bu türde severek okuyanlardan biriyiz İlle Kitap olarak. Şöyle göstereyim içerisi. Neden renkli derseniz bu bir manga değil, manhwa diye geçiyor yanılmıyorsam. Bu yüzden renkli ve e, normalde mangalar tersten okunur. İlk sayfadan okunmaz. Bu yanılmıyorsam düz okunanlardan, tersten değil. Normal kitap gibi okuyorsunuz bunu. Mangaları ise ters okuyorsunuz. Bu İmparatorun Kızı ilk serisi, ilk cildi daha doğrusu ve renkli baskısı, kalitesi oldukça güzel ve hoşuma gitti. Şurada ve ikinci bas kitabı, ikinci cildi, o da çıktığı için onu da alayım. Hatta ikisini beraber aldım, peş peşe okurum diye düşünüyorum. Çizimler ve kalitesi gerçekten çok güzel. İnanılmaz derecede hoşuma gitti. Zaten bu seri ilgimi çekmişti ilk çıktığından beri. Şimdi e, ikincisi de çıktığı için peş peşe okurum diyerekten aldım. Bence eğer ki denemek istiyorsanız güzel bir fırsat, deneyin.
Bunların haricinde e, küçük hediyeler vardı. Bunlardan biri kartlardı. Bu kart yanılmıyorsam yayın evinin bir diğer serisindeki karakterin kartı. Açıkçası şu arkadaki tanıtımla ilgimi çekti, çekmedi diyemem. Zaten bunları okuyup diye hoşuma giderse ve devamını getireceğimi düşünürsem ki yayın evi de hızlı devamlarını çıkartırsa muhtemelen diğer serilerinde el atacağım. Şöyle bir teşekkürler kartı vardı. Bu tarz şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum ama. Bir de şöyle sticker geldi. Bu arada üç tanesini ben şimdiden bilgisayarıma yapıştırdım. O yüzden onlar eksik. Ama e, gelen hediye stickerlar da bunlardı. Bir de şöyle kurşun kalem amblemli. Şöyle yazıyor hatta kenarlarda yazıları da var. Athica'dan siparişim bu kadardı. Bence oldukça güzel bir sunumla geldi. Kitaplarının da bir o kadar güzel olacağını düşünüyorum. Umarım yayın evi bu hızlı kitaplarının devamlarını çıkartmaya devam eder ve yeni yeni kitaplar çıkartır. Biz de zevkle onları alırız.